Dünyada bu hastalığın görülme sıklığı yaklaşık olarak her on bin ile on bir bin doğum arasındadır. Bunu yıllardan beri biliyoruz. Ülkemize gelince bizim yaptığımız hesaplara göre altı bin altı bin altı yüz doğumda bir görülmesini bekliyoruz. Yani daha sık. Bunun nedeni de ülkemizde yüksek olan akrabalık evlilikleri oranına bağlayabiliriz. Yani şunu demek istiyoruz ki ülkemizde aşağı yukarı yılda yüz seksen ile iki yüz bebek esasen ağır olabilecek spinal musküler atrofi ile doğmaktadır. Bizim hedefimiz yüz seksen ile iki yüz, belki birazcık daha fazla bebeği hemen yakalayabilmek. Yani doğduğu zaman.